Tadındaki ekşilik nedeniyle pek çok kişinin tüketmeyi tercih etmediği kefir, içerisinde probiyotik bakteri de bulundurduğundan besin değeri yüksek, bağırsak sağlığını destekleyici ve bağışıklığı güçlendirici bir içecek olarak öne çıkıyor. Doğadaki Sağlık ekibi kefirin faydalarını araştırdı ve sizler için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yoğurt gibi mayalayarak elde edilen kefirin bir bardağı 100 kalori enerji içeriyor. Üstelik bir bardağıyla günlük kalsiyum ihtiyacının %24'ünü, A vitamininin %14'ünü, potasyumun %6'sını, demirin de yaklaşık %2'sini karşılıyor. Ayrıca kefir, B12 ve E vitaminleri ile fosfor, çinko, folik asit ve magnezyum gibi mineraller bakımından da oldukça zengin. Uzmanlar bu sağlıklı içeceğe günlük beslenmede mutlaka yer verilmesi gerektiğini söylüyor. Üstelik mayalanmadan sonra sütün içerisindeki laktozun %75 azalması sayesinde laktoz intoleransı bulunan kişiler de rahatlıkla kefir içebiliyor. Özellikle yaz sıcağında serinletici bir sağlık deposu olan kefirin ekşimsi tadından hoşlanmayanlar kefire mevsim meyvelerinden katarak tatlandırabilirler. Şimdi gelin sözü fazla uzatmadan kefirin faydalarının neler olduğuna bakalım. 1. Kalp hastalığı riskini azaltıyor. Yapılan araştırmalar kefirin içindeki probiyotik etki gösteren bakterilerin kötü kolesterol denilen LDL kolesterolü düşürücü etkisi olduğunu gösteriyor. Ayrıca içerdiği potasyum sayesinde tansiyon dengeleyici özelliği de bulunan kefir, kalp hastalıkları riskini de bu sayede azaltabiliyor. 2. Kemikleri güçlendiriyor. Kemikler yaşlanmayla güçsüzleşirken özellikle menopoz sonrası azalan kemik yoğunluğu ile kırık ve kemik erimesi riski artabiliyor. Son çalışmalar kefirin kemik hücreleri tarafından kalsiyum emilimini arttırabileceğini ortaya koyarken, kefirin zengin kalsiyum ve K vitamini içeriği kemik sağlığını iyileştirmenin ve kemik erimesini yavaşlatmanın en etkili yolu olarak gösteriliyor. 3. Bağışıklığı kuvvetlendiriyor. Kefir, fermantasyon sırasında ortaya çıkan yararlı maddeler sayesinde bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ayrıca protein, kalsiyum, magnezyum ve birçok vitaminden zengin olan kefir, her gün bir bardak tüketildiğinde günlük ihtiyaçlarımızın büyük bir kısmını karşılayabiliyor ve bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı korunmaya destek oluyor. 4. Sindirim sistemini düzenliyor ve ülsere karşı koruyor. Bağırsaktaki bakteri dengesini sağlayan kefir sindirimi kolaylaştırırken kabızlık, şişkinlik, hazımsızlık gibi sindirim sistemi şikayetlerini de azaltıyor. Ayrıca yapılan bazı çalışmalarda Helicobacter pylori'nin neden olduğu ülser tedavisine kefir eklendiğinde Helicobacter pylori'nin üremesinin engellendiği görülmüştür. 5. Uzun süre tokluk sağlıyor. Sağlıklı beslenmeye özen gösterenler için kefir ara öğünlerin vazgeçilmezi olmalı.
Çünkü bir bardağıyla vücuda bir ara öğünde almanız gereken tüm vitamin ve minerallerin yanı sıra karbonhidrat ve proteini de kefirle sağlayabiliyoruz. Üstelik uzun süreli tokluk hissi sağladığından zayıflama diyetleri için de iyi bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. 6. Psikolojik rahatsızlıklara karşı koruyor. Kefir gibi mayalı gıdalarda bulunan bazı probiyotik bakteriler yeterli miktarda tüketildiklerinde çeşitli kimyasal maddeler üretiyorlar. Bu kimyasal maddeler duygusal durumun iyileştirilmesine, anksiyetenin azaltılmasına ve psikolojik rahatsızlıkların tedavisine olumlu etkiler gösterebiliyor. 7. Cildi güzelleştiriyor. Kefirin içerisindeki A vitamini cilt sağlığı için de büyük fayda sağlıyor. Cilt hücrelerini yenileyip onarımını hızlandırıyor ve yaşlanmaya karşı bir etki oluşturuyor. Egzema gibi cilt problemlerini önleme etkisine sahip olan kefir, saç ve tırnakların da sağlıklı ve hızlı uzamasını destekliyor. 8. Kanserden koruyor, tedaviyi olumlu etkiliyor. Kefir, bileşimindeki selenyum, E vitamini, katalaz ve enzimler ile birlikte hücreler üzerinde antioksidatif etki gösteriyor. Bu da kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlatabiliyor. Günde bir bardak kefir tüketmek kansere karşı korunmada büyük destek sağlıyor. Bunları anlattıktan sonra şimdi size birkaç tane meyveli kefir tarifi de verelim. Çilekli kefir tarifi. 1 su bardağı kefir, 5 adet çilek, 1 avuç ahududu, 1 yemek kaşığı keten tohumu blenderdan geçirilir ve içerisine yarım çay kaşığı tarçın eklenerek tüketilir. Muzlu kefir tarifi. 1 su bardağı kefir, yarım muz, 5 adet çiğ badem ve 1 yemek kaşığı chia tohumunu blenderdan geçirin ve bu şekilde tüketin. Kayısılı kefir tarifi. 1 su bardağı kefir, 3 adet taze kayısı ile blenderdan geçirilir ve içerisine 2 tam ceviz ve 2-3 yemek kaşığı yulaf eklenerek afiyetle tüketilir. Kefirin faydalarını bu şekilde anlattıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videonun altına yorum yapmanızı rica ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Güzel gülücüklerle dolu mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz.